Bugün D N C Ömer ile birlikte kasiyer simülasyonu oynayacağız. Bu serüvende karşımıza hırsızlık yapan, para eksik veren, mal beğenmeyen müşterilerle karşılaşacağız. Abone ol, videoyu beğen, bu bu. Merhaba. Şimdi gel. Bekle, tane tane ilerleyeceğiz. Şimdi buraya basınca süpermarket açılıyor. Geri kapatamıyorum. O yüzden açma, <laughs> açma, hayır. Hayır. Gel. Süpermarket ismini değiştirelim. Süpermarket ismi ne olsun? A, ne yapacağız? Sana söylüyorum. Şimdi diyor ki taba bas.
Ha.
Storage shelf'e ben alıyorum.
Kanka mezar taşı alıyordum biliyor musun az önce? Ben bir şey almıyorum kanka. Neredesin oğlum sen? Nereden alıyorsun am?
Ah, hayır. Hayır, yanlış koydum, dur. Product shelf'e al, düzgün bir şekilde koy. Sol klik sağ klikli yönünü değiştiriyorsun. Tamam, güzel. Şimdi. Şimdi şunları biraz ayrı yapsan.
Ben sana geleceğim diyeceğim ki seçimlerde hangi partiye oy veriyorsun? Efendi.
Heh.
Seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok iyi. Parti Erdoğan. Erdoğan'sız yaşayamam Erdoğan. Heh.
Kanka am adamlar yola atmış.
Tamam. Suyu. Dur, bıraksana bir, bıraksana bir.
Ee, biz bu kutuları niye aldık oğlum? Biz mal mıyız?
Bırak. <laughs> Bırak bir.
Dizdim buraya bak.
Tam altını koyacaksın işte. De bunu daha pahalıdan satışa koyamaz mıyız?
Ha, sıfır oldu. E bunu çöpe mi at? Onu ayarlayacağız. Bir dizelim de ilk. Çöpe atınca bu arada kutu bir buçuk dolar para veriyor.
Başka?
Helal olsun.
Aldım. De bunlar çok ucuz değil mi oğlum? Biraz pahalıya satsak.
Kanka tamam dizelim hepsini, fiyatını tek tek ayarlayalım. Şimdi tek tek uğraşmayalım. Bir dizelim de. Asıl tutunca koyuyormuş zaten ama ben niye bir tek...
<laughs> Tek tek mi basıyorsun oğlum?
Ha.
Buraya mı koyayım yoksa genişletek mi? Neyse, genişlettiğimizde onu değiştiririz.
Kanka genişletme, siktir et.
Dur, insan geçebilecek kadar yapalım. Tamam.
Aa, ha fiyat değişiyor.
Değişiyor mu?
Ama şunla.
Neyle?
Ha bir tane abla girdi.
<laughs> Dur oğlum, sakin.
Ne alacaksın?
<laughs>
Takip edeceğim kanka. Çalar belki amına.
Abla ne yapıyorsun ama? Ha merhaba, merhaba.
Ben yeni mallar alıyorum sikerim. Şu boş kutuları da atacağım.
on sekiz on dolar abla.
Boş kutuları atıyorum.
Kanka bize iki, iki kasa lazım hani yedi dolar. Ee, hadi. Hadi zenci. Ne bu? dört.
Gerçek hayatta böyle diyor müşteri. Hadi zenci.
<laughs> üç virgül seksen beş.
Bittiyse your store var depoda, ona bak.
Depo yok. Milk var. Milkleri koyayım mı?
Aynen. Mülkleri koy. Evet.
Ha, yok, milki dolaba koymuyormuşuz.
Kanka do Harbi mi?
Aha.
Ay amına.
Ben stoklarım.
Afiyet olsun.
O bu iyi alışveriş yapmış. Afiyet Allah'ım. Kanka müşteri bitti. Oh.
Kapattım, ben kapattım.
Sen mi kapattın?
Oh evet.
Ah.
Kanka eksi.
Eksi
<laughs>
Kanka ama ilk gün yani o kadar şey aldık.
Aynen ilk gün ilk ilk, ilk gün ilk gün nasıl devam edeceğiz?
Eşya aldık, kasa aldık, raf aldık, mal aldık.
Devam edemiyoruz herhalde. Stok yenilenmesi. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Kanka kanka
Hı.
kaç dolarımız oldu?
Kanka senin an...
<laughs> Kâr edeceğiz edeceğiz.
Kanka kapatıyorum ben. Amerika'ya gideceğim.
Kâr edeceğiz.
Battık zaten.
<laughs> Kâr edeceğiz. Kâr edeceğiz.
Kanka zam yap. Ne olur şu ürünlere zam yap.
Zam yaptım.
Başka türlü kalkınamayız.
Hepsini zaten ya- zam yaptım. Stokları yerleştirmeye çalışıyorum. Kanka üz- üzerinde para işareti olan varsa aa, aa çaldı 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 çaldı.
Ha kart ya. Kanka koş. Dileği götüne sok. Koş.
Gitti lan.
Abi bu kadar müşteriyi bırakabilsem gelirim.
Kaçırdık. Aha haydi oğlum.
Harbi mi?
Ha tamam yakaladım.
Nasıl çalıyor oğlum bunlar, onu anlamıyorum ama.
Kaçıyor. Üstünde para işareti olanlar çalıyor.
Ben mi fazla veriyorum?
Hayır hayır. Parayı ödemeden gidiyorlar.
Ay oros. Ha malı çalıyorlar, kaçıyorlar direkt kasaya bile gelmeden.
Aynen aynen.
Lan koruma öyle işin.
Oha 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 iki tane. İki tane parayı ödemiyorlar. He?
Kanka biz iki kişi kasaya geçemeyiz ki. Müşterilerimi dövecek birimiz. Fiyatlarımı ayarlayacak, mal mı toplayacak?
Onlar, onlar için şey alıyoruz. Adam alıyoruz.
Bodyguard mı?
Aha.
Para yapsak da o kadar. Çok az para ya şu an. Nasıl oğlum, nasıl kazanamıyoruz biz anlamıyorum. Ah üç gün güzel.
Aa iki yüz elli bin lan.
Bak bu iki yüz elli.
Aynen. Tamam.
Güzel.
Evet. Bu kadar da video.